İyi dersler öğretmenim.
İyi dersler.
Size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Çöp nedir?
Çöp kullandığımız ürünlerin artık kullanamayacağımız parçalarıdır.
Atık nedir?
Atık ise kullandığımız ürünlerin geri dönüştürebileceğimiz, tekrar kullanabileceğimiz bölümleridir.
Çöp ile atık arasındaki farkları söyler misiniz?
Çöpleri bir daha asla kullanamayız. Atıkları ise geri dönüşüm sayesinde yeniden kullanabiliriz.
İyi günler öğretmenim.
İyi günler canım.
Size birkaç soru soracağım.
Tabii, buyur bakalım.
Çöp nedir?
Çöp nedir? Hemen açıklayayım çöp nedir. Şimdi günlük hayatımızda kullandığımız bazı malzemeler var. Değil mi? Biz bunların bazılarını dönüştürüyoruz, bazılarını dönüştürmüyoruz. Dönüştürülemeyenlere çöp diyoruz. Mesela yemek atığı. Bunlara çöp.
Atık ne?
Ha, atık ne? Atık da şu şekilde kullandığımız ürünleri tekrar başka bir ürün şeklinde kullanabilme durumuna atık diyoruz. Açık oldu mu?
Çöple atığın arası.
Arasındaki farkı soruyorsun.
Evet.
Çöp tekrar kullanılmıyor. Atık tekrar kullanılabiliyor. Aradaki fark bu. Oldu mu?
Öğretmenim size bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki Emineciğim.
Çöp nedir?
Ee, çöp bizim evlerimizde kullandığımız ve çöp kutusuna ayırdığımız artık kullanamayacak durumda olan maddelerdir, malzemelerdir.
Atık nedir?
Ee, atık da yine daha önce kullandığımız ama geri dönüştürebileceğimiz malzemelerdir.
Çöp ile atık arasında daki fark nedir?
Ee, çöpü daha sonra geri dönüştüremeyiz. O artık çöptür. Ama atığı daha sonra geri dönüştürüp yeni malzemeler elde edebiliriz ondan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.